Verilen çarpma işleminin sonucunu bulunuz. Bize hangi çarpma işlemini vermiş hemen bakalım. 61 ile 50'nin çarpımının sonucunu sormuş. Şimdi 50 ile çarpmanın kısa yolu neydi? Önce onu hatırlayarak başlıyoruz. Önce elimizdeki sayıyı 100 ile çarpıyorduk. Sonra bulduğumuz sonucu 2'ye bölüyorduk. Hemen yapalım. 61 ile 100'ü çarpalım. Bir şeyi 100 ile çarpmak ne demekti? O sayının sonuna 2 tane 0 koymak demekti. Yani sonucumuz 6100. Şimdi ne yapacağız? 6100'ü 2'ye böleceğiz. Hemen köşede bölelim. 6100 bölü 2. 6'da 2 kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 2 6. Çıkardığımızda 0, 1. 1'de 2 var mı? Yok. Bir sayı daha indiriyoruz. Bir sayı daha indirdiğimiz için bir 0 yazıyoruz 3'ün yanına. 10'da 2 var mı? Var. Kaç kere var? 5 kere var. 5 kere 2 10. Çıkaralım. 0, 0, 0 aşağı indi. 0'da 2 var mı? Yok. O yüzden sonra bir 0 daha ekliyoruz. Cevabımız kaçmış? 3050.